Ben ÖZGÜL ÖZBİL, 43 yaşındayım ve evliyim. Anadolu Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk sevdalısı ve Cumhuriyet Halk Partiliyim. Aktif olarak siyasi mücadeleye 2014 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş, partisi için gece gündüz mücadele eden, yeri geldiğinde ailesinden bile fedakarlık yapan, örgütlü mücadelenin gücüne inanan, birbirine kenetlenmiş kadınlarla başladım. Ve o gün bugündür sokaklarda, alanlarda partimin vermiş olduğu her görevi partime yaraşır bir şekilde yerine getirmeye çalıştım. Odunpazarlı kadınlara inanıyorum. Birleşeceğiz ve hep birlikte başaracağız. Bu nedenle daha fazla mücadele, daha fazla direniş ve tek yol kadınlar için kadınlarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı diyerek Cumhuriyet Halk Partisi Odunpazarı İlçe Kadın Kolları Başkanlığı'na adaylığımı açıklıyorum.